Ehliyet Furkan Hoca kanalında soruyla birlikte sınav provası yapacağız. Ee, inşallah buralardan karşınıza sorular gelir. Diyelim ve hemen ne yapalım? İlk sorumuza başlayalım. Birbirinden özel toplamda elli sorumuz olacak. İlk sorumuza başlıyoruz. Aşağıdaki hallerin hangisinde sürücü araç kullanmaktan men edilir demiş. Taşıma sınırının üstünde yolcu taşım, e, almışsa men edilmez. Taşıma sınırının üstünde yük yüklemişse men edilmez. Uyuşturucu madde alarak araç kullanıyorsa arkadaşlar men edilir. Cevabımız C şıkkı oldu. Zorunlu mali sorumluluk sigortasını yaptırmamışsa yine men edilmiyor arkadaşlar. Cevap Ceyhan oldu. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde trafik kazalarında can ve mal kaybının gelişmiş ülkelerden daha fazla olmasının nedenlerinden değildir diye sorulmuş. Trafik kurallarına uyulmaması, evet arkadaşlar nedenlerindendir. Ülkemizde iklim şartlarının daha farklı olmasıyla bunun bir ilgisi yok. Cevap Bursa büyük olasılık. Bakalım diğer şıklarımıza. Dikkatsiz ve sorumsuz araç kullanılması, evet. İlk yardım eğitiminin yeterince dikkate alınmaması, evet. Cevabımız B şıkkı oldu. Kaburga kemiği kırıklarında yaralı hangi pozisyonda hastaneye sevk edilir? Ee, arkadaşlar kaburga kemiği kırıklarında oturuş veya yarı oturuş e, pozisyonda hastaneye sevk ediliyor. Aksine bir işaret yoksa şekildeki araç için otoyollarda azami hız sınırı saatte kaç kilometredir? Otomobil için arkadaşlar otoyollarda azami hız sınırı saatte yüz yirmi kilometredir. Cevap Bursa oldu. Aşağıdakilerden hangisi sürücüler için trafik suçudur demiş. Gidişe ayrılan sağdaki şeritte seyretmek değil. Öndeki aracı güvenli mesafeden izlemek değil. Seyir halindeyken elindeki cep telefonuyla konuşmak bir trafik suçudur arkadaşlar. Yaya ve okul geçitlerinde aracını yavaşlatmak, bu da değil. Cevap Ceyhan. Aracın elektrik devresinde akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunu sağlayan sigortadır. Cevabımız C şıkkı oldu. İç kanaması olduğu düşünülen bir kazazedeye ilk yardım olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? Şoka karşı önlem alınması doğru. Ağzından bol sıvı verilmesi yanlış bir uygulamadır arkadaşlar. İç kanaması olduğu düşünülen bir e, kazazedeye. Üzerinin örtü-, örtülerek sıcak tutulması doğru. Yaşamsal bulguların incelemesi doğrudur. Cevap Bursa. Yanlış olan şıkkımız Bursa oldu. Motor çalışmazken akünün görevi hangisidir? Motor çalışmazken arkadaşlar e, aydınlatma sistemi ve özel alıcıları çalıştırmak için de e, akünün görevi arasındadır.
dokuzdayız. Aşağıdaki yaralılardan hangisinin sedyesiz ve otur-, oturtularak taşınmasında tehlike yoktur demiş. Şoka girmiş olan tehlikeli arkadaşlar. Omurga kırığı olan, kalça kemiği kırık olan bunlar tehlikelidir. Ama kol kemiği kırık olan, e, ne yapılabilir? Sedyesiz ve oturtulabilir. Hararet yapmış bir motorda radyatör suyu çok sıcak değilse aşağıdakilerden hangisinin arızalı olduğu düşünülür? Çok sıcak değilse arkadaşlar termostatın arızalı olduğu ne yapılabilir? Düşünülebilir. Sürücülerin dönüşlerde aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır demiş. Geçiş hakkı kurallarına uyması yanlış değil. Dönüş, dönüş yönüne göre uygun şeride girmesi yanlış değil. Döneceği yönü önceden işaretle bildirmesi yanlış değil. Dönmeye başladıktan sonra işaret vermesi yanlıştır arkadaşlar. Dönmeden önce vermesi gerekiyor. Vücut dokularının oksijen, bas-, besin, hormon, bağışıklık ve benzeri elemanlarını taşıyarak yeniden geriye toplayan sistemdir. Yukarıdaki açıklama vücudu oluşturan sistemlerden hangisine aittir demiş. Hangisine ait arkadaşlar? Dolaşım sistemine aittir bu durum. Yeniden canlandırma basamaklarının sıralaması hangi seçenekte doğru şekilde verilmiştir? Baktığımız zaman suni solunum uygulanması, dolaşım değerlendirilmesi, kalp masajı uygulaması, hava yolu açıklığını sağlaması demiş. Arkadaşlar önce hava yolu açıklığı sağlanır. Ardından suni solunum yapılır. Ardından dolaşım değerlendirilir. Ardından ise kalp masajı uygulaması yapılır. Cevap Ceyhan oldu. Aşağıdakilerden hangisi fazla yakıt tüketimine sebep olur demiş. Ee, fazla yakıt e, tüketimine sebep olan bakıldığı zaman hava filtresinin tıkalı olması fazla yakıt tüketimine sebep olur. on beşteyiz. Trafik görevlisine, ışıklı trafik işaretlerine ve diğer işaretlere uymayan sürücülere hangisi uygulanır demiş. Arkadaşlar bunlara para cezası ve ceza puanı uygulanıyor bu kişilere. Aşağıdakilerden hangisi köprü yaklaşımını sağ sol gösteren işarettir demiş. Arkadaşlar köprü yaklaşımını gösteren A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı değil. Evet, D şıkkında yer alıyor. Bu işaret arkadaşlar köprü yaklaşımını bize gösteriyor. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? Arkadaşlar bu işaret hızlan e, işaretidir. Burada cevabımız bakalım hangi şıkta? C şıkkında hızlan işaretidir. Cevap Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi bak, dinle, hisset yöntemiyle kazazedede üzerinde yapılan değerlendirmelerden biri değildir demiş.
Ee, soluk verişinin hissedilmesi var. Solunum e, sesinin dinlenmesi var. Solunum hareketlerinin gözlenmesi var. Ama deri renginin gözlenmesi yok arkadaşlar. Bak dinle hisset yönteminde. Kanamanın olduğu damar parmakla kemik arasına sıkıştırılarak kanama durdurulabilir. Bu yöntemin uygulanması aşağıdaki durumların hangisinde sakıncalıdır demiş. Toplardamar kanamalarına değil, bacak bölgesi kanamalarına değil, çökmek kırık ile birlikte olan kanamalarda. Arkadaşlar bu durum sakıncalıdır. Cevap Ceyhan oldu. Aşağıdakilerden hangisi trafik psikolojisinin hedef, hedeflerindendir? Stresli olarak araç kullanmayı teşvik etmek değil, kurallara uymayan sürücüleri cezalandırmak değil, saygısız, tedbirsiz davranışlar kazandırmak değil, toplumda insan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlamak trafik psikolojisinin hedefleri arasında yer almaktadır. D bir sınıfı sürücü belgesiyle hangisi kullanılamaz demiş. D birde arkadaşlar minibüs kullanırsınız, lastik tekerlekli traktör, A T V kullanabilirsiniz ama motosiklet e, kullanamazsınız. Aşağıdakilerden hangisi motor rölanti devrinin yüksek olmasına bağlı olarak meydana gelir demiş. E, bakıldığı zaman yakıt tüketiminin artması, e, evet arkadaşlar cevap Adana. E, yakıt tüketiminin artması motor rölanti devrinin yüksek olmasına bağlı olarak meydana geliyor. Şekildeki trafik işareti bize neyi bildirir? Arkadaşlar bu e, kasisli e, neyi bildiriyor bize? Yola girileceğini bize bildiriyor. E, böyle sokakta, caddede yürürseniz kasisli e, yollar vardır arkadaşlar. Bu şekilde e, tabelalar vardır. E, yolun kenarına baktığınızda e, bunu görebilirsiniz. Dizel motorlu aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu bize bildirir. Ee, arkadaşlar burada bakıldığı zaman B şıkkındaki e, bu e, ikaz ışığının yanıyor olması bize ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu bildiriyor. Sivas'tan hareket eden bir araç haritada görüldüğü gibi önce Konya'ya, oradan da Uşak'a gitmiştir. Bu durumda araç hangi yönlere yönlerde hareket etmiş olur diyor bizlere. Arkadaşlar e, burada bakıldığı zaman önce Konya'ya diyor. Şimdi önce Konya'ya ise bakın aşağı taraf güney, yani güney batı arkadaşlar, güney batı civarına. E, daha sonra nereye gitmiş? Uşak'a gitmiş. Uşak da kuzeyde, kuzey batıya doğru hareket ediyor. E, burada cevabımız güneybatı, kuzeybatı olacak. Bakıyoruz var mı? Evet. Güneybatı, kuzeybatı cevabımız oldu. Sivas'tan Konya'ya güneybatı, Konya'dan Uşak'a da kuzeybatı oluyor.
Karayollarındaki trafik levhalarına zarar veren sorumluya ne yapılır? Arkadaşlar zarar karşılıkları ve masraf ne yapılıyor? Ödetilmiş oluyor. Diz ile kalça arasındaki kemikte kırık varsa yaralıya hangisi uygulanır? Hangisi uygulanıyor? Sırt üstü yatırılarak iç ve dış yanlardan atelle tespit ediliyor arkadaşlar. Bu uygulama yapılıyor. Aşağıdakilerin e, hangisinde balanssızlık e, olması düz yolda belli bir hızdan sonra araçta titreşimlere neden olabilir? Arkadaşlar balanssızlık lastiklerde e, oluyor. E, araçta titreşimlere neden olur. Eğer varsa balanssızlık. Yayaların ve araç kullananların diğer yaya ve araç kullananlara göre yolu kullanma sırasındaki öncelik hakkına ne diyoruz? Geçiş hakkı diyoruz arkadaşlar buna. Cevabımız A şıkkı. Karayollarında meydana gelen trafik kazaları ile ilgili olarak kazaya karışan veya olay yerinden geçmekte olan sürücünün yasal sorumluluğu nedir demiş. Ee, arkadaşlar her türlü her durumda müdahale etmekle nedir? Yükümlüdür. Arkadaşlar sürücünün yasal sorumluluğudur bu. Şekildeki kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır demiş. Arkadaşlar önce bakıldığı zaman bir numaranın geçiş hakkı var burada. Levhalara bakıyoruz burada. Bir numaranın geçiş hakkı önce. Daha sonrasında üç numaranın geçiş hakkı var. Daha sonrasında ise iki numara. Arkadaşlar levhaya göre konuşuyoruz. Burada cevap bir üç iki olacak. Bakıyoruz var mı? Evet. bir üç iki. Şekle göre en soldaki şeridi sürekli işgal eden sürücüye hangisi uygulanır demiş. Arkadaşlar en soldaki şeridi sürekli işgal eden sürücüye para cezası ve ce-, e, ceza puanı ne yapılır? Uygulanır. Su soğutmalı motorun soğutma sisteminde hangisi kullanılır? Arkadaşlar antifriz kullanılıyor. Antifriz. Vücudumuzda belli bir işlevi yerine getirmek amacıyla bir araya gelen organların oluşturdukları yapıya ne diyoruz? Sistem adını veriyoruz. Zorunlu haller dışında şehirler arası karayolunu kullanan motorlu araçlarda araç cinsi gözetilmeksizin asgari hız sınırı saatte on beş kilometredir. Bilginiz olsun. Yukarıda verilenlerden hangileri aracın kış koşullarına hazırlanmasında, e, alınması gereken önlemlerdendir? Akü kontrolü arkadaşlar gerekiyor. Lastik kontrolü gerekiyor. Antifriz kontrolü gerekiyor. Her üçü de gerekiyor. Kış koşullarında ki, e, sınavınız büyük olasılık kışın olacağı için, yani şu an, e, Şubat ayındayız. Kışın olacağı için böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Ama yine de yazında girseniz böyle bir soruyla da karşılaşabilirsiniz.
Verilenlerden hangileri turnike uygulanmasına dikkat edilecek hususlardandır? İp, tel gibi kesici malzemelerin kullanılması. Hayır arkadaşlar. Yanlış. Uygulamanın yapıldığı saatin bir kağıda yazılıp kazazedenin üzerine asılması doğru bir uygulamadır. Uzvun koptuğu bölgeye en yakın ve deri bütünlüğü bozulmamış olan yere uygulanması, bu da doğru bir uygulamadır. Cevap iki üç oldu. Yaralının araçtan çıkarılması sırasında yapılan yanlışlıklar sonucu omuriliğin zedelenmesi durumunda ne olabilir? Arkadaşlar Allah korusun vücudun bir bölümünde felç meydana gelebilir. Cevap A şıkkı oldu. Aksine bir işaret bulunmadıkça aşağıdaki araçlardan hangisinin yerleşim yeri dışındaki bölünmüş yollarda azami hızı saatte seksen beş kilometredir? Arkadaşlar kamyonun e, azami hızı burada saatte seksen beş kilometredir verilen durumda. Aşağıdakilerden hangisi fren lambalarının yanmamasına sebep olur? Fren lambaları arkadaşlar müşürü arızalıysa e, ne yapar? Yanmaz fren lambaları. Trafik işaretleriyle yasaklanmış olan yerlerde belirlenmiş yangın musluklarına her iki yönden beş metre mesafe içinde, yerleşim yeri içinde kavşaklara ve bağlantı, bağlantılı e, yollarına, bağlantı yollarına beş metre mesafe içinde arkadaşlar e, hangisi yasaktır? Duraklamak yasaktır burada. Duraklamak yasaktır arkadaşlar. E, cevabımız Bursa. Bununla ilgili sorular geliyor. Bakın dikkat. Şekilde görülen geçiş üstüne sahip araçların görev halinde karşılaşmaları durumunda ilk geçiş hakkı arkadaşlar unutmayınız daima ambulansa aittir. Daima. Cevabımız ne oldu? Ambulans oldu. Çünkü içeride hasta var arkadaşlar. Diğerlerinde hasta yok. E, cevabımız ambulans. Aksine bir işaret yoksa şekildeki aracın yerleşim yeri içindeki azami hızı kaçtır? ellidir arkadaşlar. E, yerleşim yeri içinde. Osmaniye'den hareket eden bir araç haritada görüldüğü gibi önce Malatya'ya, oradan da Ankara'ya gitmiştir diyor bizlere. Şimdi Ankara'ya gidiyorsa burada arkadaşlar nereden nereye bakalım? Osmaniye'den hareket etmiş. Şuradan başlayacağız. E, Malatya dediğine göre arkadaşlar bakın bizim e, önümüz neydi? Kuzeydi. Peki bizim sağımız neydi? Doğu arkadaşlar. Şimdi hem kuzeye hem doğuya gittiğine göre nedir? Kuzeydoğu'dur. Burada kuzeydoğu diyeceğiz ilk başta. Kuzeydoğu. Oradan da ne diyor? Malatya'da, Malatya'dan Ankara'ya gitmiştir diyor. Şimdi bizim yine e, yukarımız nedir? Kuzeydir. Bu sefer Malatya'dan nereye doğru gidiyor? Batıya doğru gidiyor. Yani kuzeybatı olacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı kuzeydoğu, kuzeybatı olacak.
Hocam peki sadece doğu nasıl olur? Arkadaşlar aynı e, enlem üzerinde ise e, mesela Osmaniye diyelim. Şurada da bir tane il var aynı e, enlem üzerinde diyelim. Ne olur? E, doğu olmuş olur sadece. Ya da e, şöyle yapalım. Batı olmuş olur. Bu şekilde ayırt ediyoruz durumu. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı trafik kanununa göre ilk defa sürücü belgesi alanlar ile herhangi bir sebeple sürücü belgesi iptal edilmiş olup da yeniden sürücü belgesi alanlar belgenin alındığı tarihten itibaren kaç yıl süreyle aday sürücü olarak kabul edilir demiş. Arkadaşlar iki yıl e, aday sürücü olarak kabul ediliyor. Aşağıdaki kemiklerden hangisinde kırık olması durumunda kazazedenin göğüs bölgesine yapılan baskıda şiddetli ağrı, nefes almada güçlük ve öksürük belirtileri görülür? Kaburga kemiğinde arkadaşlar bu durumda görülüyor. Belirtilen e, belirtiler. Geldik kırk yediye. Kaza sonrası olay yerini değerlendirmenin amacı nedir arkadaşlar? Tabii ki de tekrar kaza olma riskinin ortadan kaldırılmasıdır. Bacakta turnike uygulama bölgesi neresidir? Unutmayınız arkadaşlar. Bakın bu soruda geliyor daima. Bacakta turnike uygulama bölgesi diz ile kalça arasıdır. Yani şöyle yapalım. Arkadaşlar şunu şöyle kabul edelim. Şurası diz olarak kabul edelim. Şurası da kalça. Bu bölgeye uygulanıyor. Şekildeki şöyle yapalım hatta diz kalça arası arkadaşlar. Şöyle. Şekildeki trafik görevlisinin duruş pozisyonuna göre hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar görevlinin sağ ve sol istika-, istikametinde kalan yollar trafiğe açık olduğunu bize bildiriyor. Bunu unutmayınız. Bakın elleri kapalı diye kapalı demeyeceğiz arkadaşlar. Açık. Görevlinin sağ ve sol istikametinde kalan yollar trafiğe açık olduğunu bize bildiriyor. Aklınızda bulunsun. Bunu gördüğünüzde sakın kapalı demeyiniz. Son sorumuzdayız. Akü başka akü ile takviye yapılacaksa kutup başları arkadaşlar artı kutup, artı kutupla artı artıyla eksi de eksi kutup arkadaşlar. Ne yapılıyor? Bağlanmış oluyor. Aklınızda bulunsun, yine çıkıyor bu, bu tarz soruda. Cevabımız Ceyhan oldu. Evet. Bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber toplamda yine elli sorumuzu çözmüş olduk. Birbirinden özel, birbirinden değerli. Sınavda da bu tarz sorular muhakkak geliyor. Hasbelkader kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayal ettiğiniz ehliyete en kısa sürede kavuşmanız dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun tekrardan. Hoşça kalın.